Evet dostlar, bugün farklı bir rota çizeceğiz. Günübirlik bir vlog yapacağız. Bugün uzun zamandır gitmediğimiz yenilenen Çankırı Tuz Mağarası'na gitmeye karar verdik. Babamlar da orayı merak ediyordu son halini. Bakalım nasıl olmuş, göreceğiz. Görüşürüz. Evet dostlar, şu anda Çankırı'nın kendini en çok tanıttığı alan olan tuz noktasında o tuzun çıkış kaynağının içerisindeyiz. Şu anda Çankırı Tuz Mağarası'ndayız. Mağara birkaç yıl kapalı kaldı. Çok yeni açıldı, dizayn edildi, dış tarafı düzenlendi. İnanılmaz güzel, garip, değişik bir ortam. Buraya daha önce 2-3 kere gelmiştik. Düzenlenmeden önce. Düzenlendikten sonra ilk defa gelmek nasip oldu. İçinde normalde tırlar gezebiliyordu dostlar. Öyle düşünün. Şu anda tabii tamamen insanlara yönelik gezi güzergahı alanları oluşturuldu. Çok güzel bir giriş tünelinden sonra gezi alanına ulaşıyorsunuz. Gezi rotası oluşturulmuş. Bu gezi rotasında oluşturulmuş olan belli başlı alanlar var. Daha önce fotoğraflarda gördük. İçeride tatlı güzel bir serinlik mevcut. Gerçekten serin bir alan. Tuvaletler yapılmış mesela. Bunlar daha önce yoktu. Gayet güzel bir çalışma olmuş. Gezi alanında sadece ışıklandırma var. Her yer ışık değil. Şu anda bulunduğumuz ortam bildiğiniz tuz dostlar. Yani şu anda gördüğünüz kayaç yapı, yerde gördüğünüz bu yapı tamamen tuz. Çankırı'nın meşhur kaya tuzu. Birazdan zaten bazı güzellikler var. Onları da göstereceğim size. Kendiliğinden.
Baba bir şey anlatacağım ben.
Anlat bebeğim.
O siyah yerlerde hep kazılma var. Ondan kapatıyorlar buraları.
Evet. Ondan mı kapatmışlar?
Evet.
Teşekkür ederiz küçük hanım.
<laughs>
Burada... Efendim kızım.
Su içmek için değirmen. Ama Kapatmışlar.
Neden kapatmışlar acaba?
Ya eşek vardı.
İşte ben de onu anlatıyordum tam Ada konuşmaya başlamadan önce. Burada normal şartlarda
Burada su var. Bunun üstünde su var.
evet, damlayan suyu bu kuyunun içinde toplamışlar.
Şuradan su buraya akıyor.
Acaba? Tuz suyu.
Hala da toplanıyor.
Anne suyuymuş
Demek ki bir şey var canım burada.
Tuz suyu. Tuz suyu.
Küçük bir kaynak var.
Bayağı.
Bu tuz.
Bayağı kabarmış.
Aynen, hem kaba.
Sudan dolayı benim evde tuzum suda ya.
Aa, bu şey değil mi hayatım? Tuz lambaları nemi görünce kabarıyordu. Onun gibi kesin. Senin evde yaptığın o deneylerde, bardakların içindeki olaylarda da vardı bu kabarma.
Şu kısım daha çok kabarmış.
Evet. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Bakın mağaranın bu kısmında standart tuz tabakası var. Bu kısım sulu olduğu için böyle bir kabarma mevcut. Bu kaya tuzu, bir dakika aşkım, bu kaya tuzu suyla temas ettiği zaman kabarıyor, köpürüyor.
Baba bir şey göster.
Burada da böyle bir ortam oluşturmuş.
Yarasa gördüm. Yarasa.
Evet bebeğim.
Vallahi yarasa gördüm.
Nerede gördün aşkım?
Gel baba.
Nerede gördün kız?
Aman Allah'ım, tuz mağarasında yarasalar mı dolanıyor yoksa? Yalnız orada bir kuş var gerçekten yerde, güvercin mi?
He, güvercinmiş ya.
Güvercin.
İçeri güvercin mi girmiş?
Of.
Evet, burada da böyle bir
Baykuş sandım. Ay baykuş dedim. Ebru sandım.
yer oluşturmuşlar fotoğraf çekimi için.
Yanlış bilgi. Aa!
Burada da sanırım Çankırı Karatekin Üniversitesi'nden öğrenciler yapmıştı öğretmenlerle birlikte. Yanlış bilgi vermek de istemiyorum ama öyle hatırlıyorum. Tuza oyarak bu tarz şekiller oluşturup burada böyle güzel bir atmosfer oluşturmuşlardı.
Baba çok tatlı bu.
Evet, sen de çok tatlısın. Evet, böyle bir alan oluşturmuşlardı. Burada da yine ona benzer bir alan mevcut.
Babacığım bir gelir misin?
Evet, adayla ilgileneyim, birazdan tekrar dönüş yapıyorum.
Bir gel baba.
Evet dostlar, şu anda kameramanımız adayla birliktesiniz. Evet, bulunduğumuz alanı sergi alanı gibi yapmışlar. Burada yine tuzdan bir sürü heykel var. Öğrencilerin eserleri. Burası Çankırı Belediyesi'nin çalışmalarıyla yenilendi, güncellendi ve bu hale geldi. Normalde burada ilk tuz çıkarılan alanlar, bu tuzu taşıdıkları eski tip raylı, işte bu madenlerde kullanılan özellikle arabalardan vardı. Onları şu anda göremedim. Büyük ihtimal ileride onları da göreceğiz. Bulunduğumuz caddeyi tamamen Sanat eserlerinden ayırmışlar. Öğrencilerin yaptığı eserleri. Burada normalde arkadaşlar buranın havasından dolayı sanırım deforme olmadan kalmış bir eşekle yanlış hatırlamıyorsam bir köpek nasıl diyeyim cesedi vardı. Buranın ortamından dolayı bu iki yapı da bozulmadan kalabilmişti. Şimdi onlar nerede? Onlara aslında bakıyorum. Onları göstermek istiyorum size. Adacığım gel bebeğim. Evet. Bu tarafta yine aynı şekilde. Evet, buradalar. Gerçek hayvanlar. Gerçek mi onları bilmiyorum ama şu eşek gerçek. Evet, bu tavşan da eşek. Evet, doğru. Evet adacığım buraya gelelim.
Hangisi?
Ben alayım bebeğim. Bir saniye.
Tamam baba.
Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, size bahsettiğimiz alan.
O köpek.
Bu hayvanlar gerçek mi? Bunları bilmiyorum ama
Hangi Ali o karşıdaki yatanlar ne onlar?
evet. İşte onlar gerçek mi tam olarak bilmiyorum baba ben de. Ama şu fanusun içindeki iki tane bu mağara yapılmadan önce, düzenlenmeden önce de vardı.
Bunlar.
Hani bu taraftaki hayvanlar sonradan mı koyuldu?
Tamam biliyorum, onları gördüm.
Tavşanla eşek.
Deforme olmamaları hani insanlara gösterilmek için.
Tilki, köpek,
Ya.
Tavşan sanırım. Niye öndeki? O da gerçi kuyruğu var.
çakal.
Çakal gibi bir şey herhalde o da.
Gerçek mi?
Tilki veya çakal olabilir. Ortadaki köpek kesin de.
Ortadaki köpek, arkadaki de tilki, o da kesin. Öndekini çözemedim. Öndeki de tilki herhalde ya.
Öndeki de
Yine köpekgillerden bir şey de. Evet, burada bir geyiğimiz var.
çakal değil herhalde.
Bunlar sanırım doldurma. Ayı var.
Bence de.
Evet arkadaşlar, bahsettiğim olay buydu tam olarak. İşte buradaki bu eşek. Hani ben Çankırı'ya geleli 12 yıl oldu. 12 yıldır burada. Evet, buradaki tavşan da yine aynı şekilde ama buradaki kurtlar, ayı, geyik ve arkadaki diğer hayvanlar sanırım sonradan ekleme.
Ay. Baba. Baba bunların hepsi ölü mü?
Bence şunlar sonradan eklenme değil.
Baba bunların hepsi ölü mü ya?
Ya da bence de sonradan eklenme.
Bebeğim, şu orta fanustaki eşekle yanındaki tavşan gerçekten ölmüş hayvanlar. Bunlar da doldurma herhalde. Yani ölmüş hayvanların derilerini deforme etmeden içini dolduruyorlar.
Ama bir şey diyeceğim. Ama bir şey diyeceğim. Şimdi bu tavşan öldüyse, bu 12 yıl beklediyse derisi neden çürümedi?
İşte o zaten biz buraya geleli 12 yıl oldu oğlum. Bizden önce de buradaydı onlar.
He.
Yani bu mağaranın içindeymiş ve burada bozulmadan kalmış.
Baba burada ne yazıyor?
Sen orayı okuyabilirsin. Ellemeden ama, ellemeden.
Aa, burada yaşam.
Lütfen yukarı çıkmayınız yazıyor.
Bence de.
Çünkü burası eğer yukarı çıkarsa...
Bak heykelin aslı Kazakistan'da var, burada da var bak. Şu Kazakistan'daki heykele ne kadar benziyor.
Evet, bu alan var olan heykellerin birebir kopyalarının yapıldığı alan. Normalde dünya üzerinde farklı bölgelerde bulunan heykellerin ya da hayvanların bu alanda birebir aynıları kayalara işlenerek yapılmış.
Babacığım onlar harika bir şey.
Gerçekten mükemmel bir sanatla karşı karşıyayız burada.
Babacığım onlar harika bir şey vallahi.
Evet. Görüyorsunuz burada yine şöyle bilgileriyle birlikte göstermeye çalışıyorum. Bu alanda yine aynı şekilde tamamıyla duvara kazıma sanatıyla, kabartma sanatıyla oluşturulmuş mükemmel bir alanın içindeyiz.
Hadi bunları biz hiç görmedik.
Baba bunların hepsi bu şeyde döneminde yapıldı işte. Bu mağara yaklaşık 1,5-2 yıl kapalı kaldı.
O zaman çalıştılar o zaman.
Tabii bu yanlış bilmiyorsam biraz önce dedim ya, bu Çankırı Karatekin Üniversitesi ile ortaklaşa, onlar bazı yerlerle ortaklaşa buradan heykeltıraşlarla çalıştılar. Öğrenciler de işin içine katıldı.
Tamam.
Bu eserlerin hepsi üretildi işte burası için.
Tamam bir şey heykeltıraşta hayvanlara bakarak aynısını kazmışlar ya.
Tabii tabii tamamen aynen. Aynen var olan hayvanların ya da işte mesela Türk devletlerinde bulunan heykellerin birebir aynıları, özelliği o zaten.
Aynısını yapmış adam. Vay anasını ya.
Yani şey değil, ezbere yapılan bir çalışma değil.
Adam aynısını yapmış şeyin.
Ya mesela duvara kazınan hayvanların birçoğu Çankırı'da zaten yaşamış, görülmüş olan hayvanlar.
Yaşamış hayvan.
Yani şeyle belli bir tema üzerinden yapılmış bir çalışma, ezbere yapılmış bir çalışma değil.
Bak bu da değişik bir fiil. Buraya özgü müdür nedir Ali?
Evet, babamın mükemmel merak duyusu yine ortaya çıktı. Ama gerçekten muazzam bir çalışma ürünü. Evet, birazdan yine birlikte olacağız.
Baba yine ben çekeceğim.
Evet evet. Biraz önce videoda da bahsettim. Bunlar normalde onlarla bir aradaydı. Birlikte duruyordu. Evet dostlar, biraz önce söylemiştim.
Ben çekeceğim ben.
<laughs> Benim meraklı kızım.
Ben çekeceğim. Baba bana ver. Ben çekeceğim.
Biliyorsunuz tuz madeni adı üzerinde.
Ya baba şurada bir şey daha var. Orayı da göstermiyorsun.
Aynen öyle baba.
Babacığım.
Tuzculuk da bir maden sektörü. Sonuçta diğer madenler gibi yerin altından çıkarılıyor. Ve o da eski dönemde çıkarılırken madenlerde kullanılan araçların birebir aynıları bu bölgede de kullanılmış. Şimdi size onları göstereceğim. Bu vagonlar mini vagonlar arkadaşlar. Sağa sola yatabilme özelliğine sahipler. İçindeki yükü dönerek hemen sağa sola çok rahat bir şekilde boşaltmanızı sağlıyorlar. Eskiden kullanılan vagon sistemini görüyorsunuz.
Tuzda bunlarla da şeymiş değil mi?
Evet. Ve o dönemde bakın, o dönemde ait bir fotoğraf da var hatta. Çok da güzel bir fotoğraf. Biliyorsunuz o dönemde günümüzdeki gibi teknolojik araçlar yok.
Vay be. Fayton sistemi.
İnsanların ulaşımını sağlamasını sağlayan diyelim araçlarımız da burada. Burayı biraz daha net gösterebilmek için. Baba telefonun yanına mı?
Yanında dur.
Fenerini bir açar mısın?
Dur.
Evet, buradaki araçları da daha güzel görmenizi istiyorum. Diğer tarafa geçiş yasak tabelası koymuşlar.
Dur.
İhlal etmeyelim, kurallara uyalım. İnsanlar böyle bu alanlarda gezerken çok meraklı oluyorlar.
Niye göster?
Aslında güzel bir şey ama evet, biraz daha sanırım aydınlandı mı?
He.
Evet, biraz daha sanırım şöyle tutarsak daha net görülebilecek. Kısa bir süre şöyle geçelim, sıkıntı olmaz sanırım. Evet, şöyle araçları görüyorsunuz.
Allah Allah.
Burası kapalı dostlar. Rayın geldiği yeri görüyorsunuz. Bura eskiden tuzun çıkarılıp getirildiği alan. Maden çünkü içeriye kadar gidiyor. Her taraf insanlara açık değil. Çok fazla bölüm, çok fazla oda var. Çok fazla galeri var. Madencilik diliyle konuşursak. Bu galerilerin hepsine geçişimiz yasak. Bu gelen raylar da kapalı olan galerilerden birine ait. İşte bu gördüğümüz araçlarla bakın ve bu demir yolu taşıtlarıyla, vagonlarla bu tuzlar eski dönemde bizlere ulaştırılmış. Gerçekten insanı geçmişe doğru götürüyor.
Efendim lokumum. Geliyorum. Peşindeyim. Bu arada yenilendikten sonra ilk defa geldik demiştim. Gerçekten
Güzel bir şey var orada.
çok güzel dizayn edilmiş. Gezme alanı olarak da çok iyi düşünülmüş. Çok güzel eserler de kazandırılmış. Herkesin gerçekten yapan, emeği geçen herkese buradan teşekkür ediyoruz. Buranın güzelliği şu. Bura Türkiye'de sürekli görebileceğiniz ya da benzeri olan bir yer değil. Çok nadir yerlerden biri. Böyle bir alanı Türkiye'nin her yerinde, her noktasında görebilmemiz mümkün değil. Şu anda rehberimiz Adanın peşinden gidiyoruz. Bizi yeni ve keşfedilmek için bekleyen bir alana doğru götürüyor diye ümit ediyorum. Evet, değişik bir alana doğru <laughs> gidiyoruz. Bakalım. Melek bu beni nereye götürüyor? Evet, gidiyoruz. Aa, Ada bizi çok güzel bir gölete getirdi. Gerçekten inanılmaz güzel bir göletteyiz şu anda.
Ben seni kötü bir yere getirir miyim baba?
Kesinlikle getirmezsin bebeğim.
Yani ya Rabbi ya.
Evet, kesinlikle. Ama bak ben de sana güvendiğim için hemen arkandan geliverdim, gördün mü?
Ama baba burada drone'u şöyle bir döndürsek güzel olur.
Yani değişik bir görüntü alabilirmişiz, evet. Ama ben burada gölet olduğunu bilmiyordum oğlum. Öyle bir durum var. Önce de yoktu çünkü.
Olsun.
Ama gerçekten hoş bir ambiyans oluşmuş.
İçinde canlı yaşar mı acaba?
Yani tuz yoğunluğunun çok fazla olduğunu düşünürsek.
Yaşar.
Gel yavrum, hadi gidiyoruz.
Adacığım o tarafa geçiş yasak ama. Hadi. Haydi benim güzel kızım.
Hadi hadi bekliyoruz yavrum, gel.
Geliyorum ya, biraz bekleyin.
Geliyor mu ya? O yağlar yuğlar ne oluyor güzel kızım? Evet gerçekten bir de şu var mesela, çok fazla böyle dinlenme alanı da oluşturulmuş. Özellikle ayaklarında sıkıntı olan yaşlılar için, uzun süre yürüyemeyenler için gerçekten güzel şeyler bunlar. Genel itibariyle ben çok beğendim.
Evet dostlar, bugün vlogda Çankırı Tuz Mağarası'ndaydık. Bulunduğumuz alan gerçekten çok güzel dizayn edilmiş, düzenlenmiş eski haline göre.
Şimdi çıkıyoruz. Şimdi çıkıyoruz.
Evet, artık çıkışa geçtik. Ada Hanım da yoruldu. Biraz kucak istiyor benden. Bulunduğumuz ortamda şöyle bir durum var ki var olan kaya tuzu ortama negatif iyon saldığı için bulunduğu ortamda oksijen miktarını artırıyor. Ve bu da özellikle astım hastaları için mükemmel bir nefes alma ortamı oluşturuyor. Daha önce Melek eşim bununla ilgili bilimsel proje de yapmıştı. Kaya tuzunun olduğu alanlardaki bitkilerin normal alanlarda, yani aynı toprak, aynı sulama yöntemiyle, aynı güneş yöntemiyle iki farklı saksıda, yalnız birinde kaya tuzu vardı etrafında. Kaya tuzu olan bitkinin çok daha hızlı ve güzel büyüdüğünü gözlemlemiştik. Alan gerçekten çok güzel olmuş. Tekrar emeğe geçen yapan herkese teşekkür ediyoruz buradan. Mutlaka yolu düşenler gelsin. Bulunduğumuz alan Çankırı merkeze, merkez ilçeye yaklaşık 18-19 kilometre mesafede. Tamamen bozkırın içinden geçerek geliyorsunuz. Gelirken çok güzel çekimler alabilirsiniz. Sonra kısa bir köy içi yoldan geçip direkt Tuz Mağarası'na ulaşabiliyorsunuz. Eskiden girişi de çok kötüydü. Şu anda otopark falan da yapılmış, çok güzel olmuş. Yolu düşenler mutlaka uğrasınlar. Görülmesi gereken yerlerin içinde. Bir sonraki gezide görüşmek üzere diyelim o zaman. Evet. Giriş alanı bu şekilde düzenlenmiş. Burada bir otoparkımız var. Ve buradan da girişimiz. Bu arada girişlerimiz ücretli. Yetişkinler için 20 TL, 6 yaş üstü öğrenciler için ise fiyatlar 10 TL olarak güncellenmiş bilginize.